Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir korku oyunu oynayacağız. Hayırlısıyla, eğer korkmazsam. <laughs> Ya bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Bu oyun hem çok korkunç hem de çok yüksek sesli. Aslında yüksek sesli olduğu için korkunç. Ama bugün bu oyunu bitireceğim abi. Bitirmesem de bayağı ilerleyeceğim yani. Oyunda kayıt. İnşallah bu sesler çok yüksek ama kıstım. Videoda kısık çıkıyor. Ben de yine aynı çıkıyor. Yani ben yine aynı şekilde korkacağım. İnşallah benim sesimi alır videoda. Şimdi birincisi şu ışığı nasıl kapatıyoruz? Tamam böyle. Bununla yakınlaştırıyoruz. Bununla olduğum yerde kayabiliyorum. Şöyle eğiliyorum falan. Tamam. Yatakların altına saklanabiliyoruz. Buraya bir teyp takabilirmişiz. Kaset daha doğrusu. Kaset bulursak takarız. Yani oyunu bitirmeye çalışacağız. Oyun nasıl bitiriliyor bilmiyorum. Daha önce hiç bitirmedim ama korkudan oynayamadım genelde. Sonra tabii şu an o kadar korkmuyorum bence. Bence o kadar korkmuyorum ya. Şu an. Yine bir tuvalet. İçinde bir şey mi var la? Taş var içinde. Tamam. Bir tane taşımız var. Koşabiliyoruz. Ve stamina var. Stamina olması kötü. Ee, tahta var. Şimdi buralarda bir şey yok. Buraların hepsine baktık. Şuraya bakmadık bir. Burada bir şey yok. Tahtayı buraya koyduk. Hop. Buradan geçeceğiz. Buradan hiçbir zaman aşağı düşmememiz lazım. Düşersek ölüyoruz. Ah, korkmaya başladım şimdi. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum? O ses ne? Bir taş daha buldum. Bu taşlar ne işe yarayacak acaba? Bir şey diyeyim mi? Ben biraz oyunun sesini kısacağım ha. Çünkü çok korkunç oyun. Buraları iyice inceleyelim. Ne var ne yok bakalım. Harita diyor. Bunu alamazsın diyor. Yer yok herhalde. Lan sikim oğlum, ne oluyor lan?
Mal mal sesler geliyor. Bakalım yakında biri var mı? Aa, geliyor geliyor. Geliyor. Çok yakında. <laughs> Önümden geçti. Abi bu burada da geziyor ha. Burada güvende değiliz. Burada cidden güvende değiliz. Ben burada güvendeyiz zannediyordum. Lavuğa bak, geziyor. Bak buraların hepsini hatırlamamız lazım ya. Yoksa kayboluruz. Şu kapıyı kapatsana. Belki beni görmez. Şimdi don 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 sesi gelince bu adam bizi arıyor gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla. Burası çok büyük. Yani sürekli denk gelmeyiz diye düşünüyorum. Bir ses yapmadıkça falan. Doğruz ne? Ne yazıyorlar orada? Vallahi bir şey yazıyordu da okuyamadım. Yatak. Ne olmuş burada diyor bizim karakter. Ne olmuş? Bu bir... Aha. Bandaj var. Yerimiz yok ama. Sandalye. İngilizcemiz yok. Burayı bir şeyle kesebilirim diyor. Bizde ne var abi? Radarı bıraksak mı mesela? Radar mantıksız mı? Nasıl bırakılıyor? Aha buldum. F ile. Burası. Buradan aşağı iniliyor mu? İ-, iniliyorsa bakalım. İnilmiyor. Kilitli diyor. Lockpick'te bir tane var. Demek ki kapı falan açacağız bol bol. Şimdi burası var. Burada, burada bir şey yok gibi. Saklanma yeri var. Kapı kilitli yine. Hmm, bu ne istiyor? Şey herhalde. Ee, tornavida istiyor herhalde orayı açmak için. Oo, nerede? Neredesin ama? Gel buradaysan gel. Gel gel, bekliyorum. Benim oraya geçmem lazım her türlü. Şimdi sıkıntı şu, tünelde gezebiliyor ya. Oğlum neredesin sen ya?
Ananı sikeyim senin. Altıma sıçtım. Ya oğlum mal gibi orada bekliyormuş sabahtan beri ya. Biz de gitsin diye bekliyoruz. Gelme gelme buraya gelme. Gelme Allah'ın belası gelme. La gelmesene oğlum. Çakal. Gözlerim ağrıdı ya, hadi geliyorsan gel. Gideyim mi, ne yapayım? Aha. Nasıl la? Şu köşede durunca yakın gösteriyor. Abi oraya ışıksız gidemem ki ben. Ha siktir. Gel gel. Neredeysen gel. Abi gittikçe aşağı iniyorum. Nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Aa buradaymış lan. Kolu gözüküyor. Aha geliyor geliyor. Geldi. Tamam tamam. Yapay zeka biraz mallaştı niyeyse. Ya da bunu bilerek yapmışlar. Abi şimdi biz nereye gideceğiz? Ben onu anlamadım. Bu kapı açık. Gördünüz mü veledi? Önden bir velet koştu. Ama korkmam. Bu arada buraya da geldi. Buraya daha önce gelmemişiz herhalde. Çünkü velet koştu. Önceden gelseydik önceden koşardı. Tamam, buralara baktık zaten. Nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Oğlum müzik olmasına rağmen korktum. Aman koy göte ya. Gel la gel. Gel gel buraya gel.
Bize bandaj lazım. Bak canıma. Götüm gözüküyor.
Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Oğlum nereden geldik, nereye gidiyoruz ben anlamıyorum ki. Kafam çok karıştı benim. Bak şimdi burada kilitli değil mi kesin? Abi ne bu ya? Ben böyle oyunu sikeyim, bu ne? Hiçbir şey oğlum, her yer aynı.
Dark Web Killer.
Bak. Bir şey diyeyim mi? Çişim geldi. Şu an gelirse altıma işerim. Va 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 va. Abi buraya beşinci gelişim mi benim ya? Vallahi söyleyeceğim şimdi olmayacak. Hab-, habire şu garip ses geliyor. Bu ses daha demin geldiğinde önümüze çıkmıştı bu arada.
Sesler geliyor. Sesler geliyor. Heh. Lan bunlar şirinlermiş. Şirin baba lan. Şirin.
Video çekiyorum.
Şimdi mi?
He.
Şu an videoda mısın?
Evet. Korku oyunu oynuyorum da.
Tamam tamam oyun oyna sen. Ben şuradan aya bakacağım. Ay tutulmuş da.
İşi açsana.
Hiçbir şey yaramadım.
Yok ya, böyle de çok kötüymüş. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ses ne? Tövbe estağfurullah. Oradan hala öyle bir ses geliyor garip garip. Şimdi e, ben çözdüm muhabbeti arkadaşlar. Şimdi birincisi buraya giriyoruz. Tam konumuna bakmadım da aşağı yukarı buluruz diye düşünüyorum. E, sonra nereye gidiyoruz? E, neyse şuradan gidelim. Şöyle gidelim. Buradan sağa girelim. Büyük ihtimal sağdadır. Bir de o daha deminki ses neydi abi? Çok saçmaydı ha. Bir de korkunçtu. Ben yolları da unuttum. Hah tamam. Şimdi buradan gidiyoruz. Bu arada şurada şeyler varmış bak. üç W diyor. Orada odaların şeyleri de yazıyormuş yani. Neyse. Sonra bu kilitli. Burası değil. Heh burası. Şimdi burayı bir kapatalım abi. Şu hareket eden şey var ya. Bunu alıyormuşuz. Bak böyle yukarı çıktık. Sonra buraya çıkıyoruz. Burada delik varmış.
Evet. Sonra burada şey var. Bununla elektriği keseceğiz büyük ihtimal. Bir de yeni yol açtık şimdi. İyice karıştı her yer. Hadi bakalım. Kaçarken iyi kaçarız da. Bir yeri ararken iyi arayamayız pek. Hop geliyor. Ne? Ananı sikeyim, gel, buradan geldi. Tamam. <laughs> Kaçtık. Şimdi elektriği keseceğiz. Elektriği kesip direkt bu havalandırmaya koşacağız. Burası da değil. Havalandırmadan gitmemiz lazım.
Bir şeyini indirmiyorsun değil mi? Sakın bir şey indirme bak. İnternetten şey izliyor.
Tamam.
Maç izliyor. Hatta gelince tüm telefonlar bana internet.
Tamam. Koş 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 koş. Koş koş. Buradan gelme, buradan gelme. Her yerden gel, buradan gelme. Şey gibi hissettim ha. Hani ışığı kapatırsın, aydınlık tarafa doğru koşarsın ya korkudan. Onun gibi hissettim. Şimdi buradan geçebileceğim mi ben? Evet, geçebiliyorum. Aha. Şu karşıya geçebiliyoruz mu? Yok. Ne oluyor ya? Yine bak garip garip sesler geliyor yine. Bir şey diyeyim mi? Burada bir sürü item de var. Paperclip. Aa, bu şey işte. Lockpick. Sik. Oğlum ben nereye kaçacağım ki? Of, kulağım ağladı kulağım. Kulağım resmen patladı ya. Böyle bir şey yok. Neredesin abi sen? Ben ben ananı sikeyim, ne kırıldı ya. Üf. Oğlum zaten ses yapmamamız lazım. Aha, çekiç. Kanka bir şey diyeceğim. O nereden geldi? Demek ki çıkış var. Baba sen nereden geldin? Ben nereden gideceğim? Bu ne la? Tartı mı? Of. Ne yapıyorsun la?
Çekici buldum. Çekiçle götüme mi sokacağım çekici peki? <laughs> Sokmak istemiyorum da. Bak ya. Aha kapıyı açtı. Aha. Allah razı olsun ya. Vallahi Allah razı olsun. Velet önden koştu, kapıyı açtı. Bana yolu gösterdi. Video tape alıp kaçayım mı? Aa, yerim yok. Aa tamam, çözdüm muhabbeti. Tamam tamam. Şimdi havalandırmaya girdim. Şöyle gidiyorum, tamam mı? Dümdüz gidiyorum. Bak şimdi. Muhabbete gel. İyi çözüyorum yani. Bulmacaları iyi çözüyorum. Bu da benim sorunum yani. Tamam, çekiçle alakası yok. O zaman teybi izleyelim bari. Teyp içinde sıkıştı diyor. Bunu kırabilir miyim? Yok. Peki ben bu teybi niye izledim? Yani beni korkutmaktan başka ne işe yaradı? Arkadaşlar ben bir kola doldurayım. Sigara içeyim. Çünkü bu oyun beni sikti. Sabahtan beri bir, bir saattir mi oynuyorum ya? Ne zamandır oynuyorum? Yazıyor mu burada? Bir buçuk saattir oynuyorum. on dakikalık yere bir buçuk saattir oynuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben size biraz derdimi anlatayım. Tamam mı? Ya. Şimdi bak genç. Ben bir saattir bu korku oyununu oynuyorum. Tamam mı genç? Korktuğum yerler oldu, eğlendiğim yerler oldu. Eğlendim evet. Ama ama bir buçuk saattir bu oyunu oynuyorum amına koyayım. Ve insanlar bu oyunu kırk dakikada falan bitiriyor. Ben bir buçuk saattir bir tane yan keskiyi bulamadım.
Bulamadım. İyi oldu. Şimdi arkadaşlar, eee, birincisi bu kapıyı açacağız çekiçle. Buldum ben. Nasıl buldum derseniz internetten baktım. Ananı sikeyim, geldi. Hayır. Olamaz. Olamaz. Ne oldu şimdi? Bitti mi yani? O kadar emek verdim. Sonucu bu muydu? Bir şey diyeceğim bu arada. Benim yaptık o kadar şey yaptım ben. Save almıştır bence. Bu oyunda yapımı geçen herkesin anası.
Bu oyunda emeği geçen bütün orospu çocuklarının ismi geçiyor ya. Hepsinin ben amına koyayım. Lanet herifler.
Amına koyayım, oyundan attı ya. Save yokmuş. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben Kaçanzi.